Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan yemeği tarifi paylaşacağım. Görünüşü ve lezzetiyle akşam sofralarımızı renklendirecek lezzetli bir ana yemek tarifi paylaşıyorum sizlerle. Hiç beklemeden hem malzemelerini sayalım hem yapmaya başlayalım. 4 adet orta boy patlıcan kullanıyorum yemeğim için. Bir porsiyon için bir orta boy patlıcanı ölçü olarak alabilirsiniz. Yani yaklaşık 4 kişilik bir patlıcan yemeği hazırlayacağız. Güzelce yıkadığım patlıcanlarımı soyacak yardımıyla bu şekilde soyuyorum. Patlıcan yemeğini en güzel nasıl hazırlarız? Pişirirken nelere dikkat etmeli? En güzel servisi nasıl olur? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim videonun ilerleyen kısımlarında. Patlıcanlarımın hepsini soydum. Gördüğünüz gibi patlıcanımı ortadan ikiye böldüm. Sonra tekrar ikiye bölüp böyle 3 parçaya ayırıyorum. Çok küçük parçalara ayırmıyorum. Hepsini aynı şekilde doğruyorum. Bu şekilde kesmemiz önemli patlıcanları. Görüntü ve lezzet açısından daha iyi olacaktır. Patlıcanlarımı bir kabın içine aldım. 2 tane ufak boy soğanım var. Gördüğünüz şekilde onları da doğruyorum. Ardından yaklaşık 5-6 tane sivri biber kullanacağım. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde doğramaya özen gösterin. Yemeğin görünüşü açısından daha iyi olacaktır. Son olarak bir tane orta boy domatesimi doğruyorum. Gördüğünüz gibi ince ince kesiyorum domatesleri. Bütün malzemelerim hazır. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Tenceremin dibine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Ocağım orta ateşte açık. Yağ kızdırdıktan sonra doğradığım patlıcanları ekliyorum içine. Bu şekilde kızartmaya başlıyorum. Başka yağ ilave etmeyeceğiz tenceremizin içine. Patlıcanlarımı kızarttıktan sonra tenceremin içinden alıyorum. Ardından soğanları içine atıyorum. Aynı şekilde bunları da biraz kızartacağız.
Dikkat etmemiz gereken yer, burada sebzeleri pişirirken çok fazla öldürmeyeceğiz. Kızgın yağda yaklaşık bir 7-8 dakika alt üst çevirip tencereden almamız gerekiyor. Soğanlarımın yanına doğradığım biberleri de ilave ediyorum. Soğanlarım kızardı. Onları alıp biberleri kızartmaya devam ediyorum. Biberlerim de kızardıktan sonra içine domateslerimi ilave ettim. Gördüğünüz gibi son olarak onları kızartacağım. Domateslerim de hazır. Şimdi tencereme hiç yağ eklemedim. Yaklaşık bir yemek kaşığı salçamı koyuyorum. Salçamı güzelce kavurmam gerekiyor. Kavurduktan sonra içine 2 su bardağı ılık suyumu ilave edip salçamı güzelce çözüyorum. Bu evrede içine tuz atmamız gerekiyor. Yemeğin tuzunu burada vereceğiz. Sonra bir daha ekleyemeyiz. İsteyenler knorr da atabilir. Sağlık açısından ben önermiyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip karıştırıyorum suyla beraber salçayı iyice açılması için. Birkaç dakika kaynadıktan sonra tenceremi ocaktan alıp patlıcanıma son şeklini vermeye başlıyorum. İlk önce tencerenin altına domateslerimin bir kısmını atıyorum arkadaşlar. Bu tarif için dolapta hazır kavrulmuş et vardı. Onu kullanacağım. O yüzden etin hazırlanışını göstermedim. Siz de isterseniz hem etli hem tavuklu yapabilirsiniz. Ayrıyetten kavurduktan sonra bu evrede ekleyebilirsiniz. Ya da kullanmayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Etleri de ekledikten sonra üzerlerine kızarttığımız soğanları atıyoruz. Soğanlarımı da yerleştirdim. Şimdi patlıcanlarımı özenerek dizmem gerekiyor görüntüsü açısından. Böyle tencerenin etrafını dolanacak şekilde zaten iri iri doğramıştık. Patlıcanlarımı bu şekilde diziyorum. Patlıcanlarımı da dizdim, hazır. Görüntüsünü güzelleştirecek biberlerimi de üzerine bu şekilde yerleştiriyorum. Lezzetini beğeneceğiniz bir tarif oldu. Akşam sofralarında gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz.
Son olarak da ayırdığım bir parça domatesimi tencereme ekliyorum. Ardından ocağa vereceğiz yemeğimizi pişmesi için. Yemeğimizi ocağa vereceğiz. 20 dakika boyunca orta ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Ateşin altını çok fazla açmayın arkadaşlar. Fokur fokur kaynamasın. Yemeğin dağılmasına neden olur. Çamur gibi bir yemek olur. Orta ateşte çok kaynatmadan pişireceğiz. Zaten yemeğimizi, sebzelerimizi önceden kızarttık. 20 dakika pişirdikten sonra yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi hem rengi hem pişmişliği hem lezzeti açısından çok güzel bir yemek oldu. Beğeneceğinizi umuyorum. Umarım öğretici bir video olmuştur. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.